Atladık ne oldu?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. Yanımda Eray, Eray hoş geldin.
Hoş buldum mu?
Bu arada çift e, video alıyoruz.
Ne lan? Ben Mesut komiser miyim de bana tabanca veriyor.
Şimdi e, atladığımız yer arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Camp Charlie. E, uçak daha yarıdayken oyuncuların hepsi bitti. Bootcamp'e atladılar.
Ha bak. Şuralarda bitti.
Şimdi biz de buraya atlayak dedik. P U B G Mobile'in devamı gelsin arkadaşlar, yorumlara yazın. Bundan sonra Rust'a benzeyen çok güzel bir oyun var. Mobil. Onu çekeceğiz. Haberiniz olsun. Şimdiden haberini vereyim. Hızlıca hızlıca.
Lan dur.
Kanki mermini boşa harcama.
Boşa değil ki adam mı?
U M P var yanımda. Yoksa silah gerek yok galiba. Bot mudu? Bot modu ne lan? Bot muydu?
Evet.
Tamam. Şimdi hem o en sevdiğim M yedi yüz altmış iki.
Oha ne tak. Kum seti mavi.
Hop. Kompansatör alalım. Bandaj. yedi altmış iki. Bandaj.
Aa ben kask deseni şey yaptım.
Ben de e, çantayı yapmayı unutmuştum. Oyundan çıkıp girince yaptım.
Lan Arda.
Hı.
<laughs> U M P alayım.
Burada keleş var, alacak mısın? Bak burada full bir tane.
Oo.
Çantayı düşündüm. Okey. Şimdi orada sargı var.
Oradan
Q B dursun elimde, ne olmaz. üç x gördüm, şimdi onu almaya gideceğim. üç x'i M dörtte sevenler yorumlara yazsın arkadaşlar. Ben M dörtte üç x'i çok seviyorum.
Kanka.
Hı.
A K nerede?
Bu şu evdeydi. Şu evin içinde, bu evin arkasındaki. Ben de o. Üstte silah mı ne görmüştüm ama.
Ya nerede?
Bak bu evin arkasındaki bir tane kulübe var.
Bu mu?
Altta. O evin içinde. üç seviye çanta gördüm, hemen alayım arkadaşlar.
Ben biliyor musun benim ne işime yarar? A K şimdi.
E, yerden alınca otuz mermi veriyor. Öbürünü de yerden al, otuz mermi versin. Yani zeka var. Beyin bedava sonuçta.
Lan Arda baksana A K deseni.
Şu üstte mermi var, haberin olsun. Şu işaret atayım. Bunun üstünde mermi gördüm. Aa, burada da var iki tane, altmış tane.
Hızlıca biz bir
Ben Arda A K desenime baksana.
bakayım. Dur, dur bakayım arkadaşlar görsün bir. Şöyle yaklaştırayım.
Şöyle göstereyim.
Gördünüz mü arkadaşlar? Evet. Şimdi arkadaşlar biz bir lootumuzu tamamlayalım.
on üç gün giriş yaptığım için beleş verdi.
Ondan sonra girelim değil mi Eray?
Ne?
Lootumuzu tamamlayıp gelelim.
Ben bitirdim lootumu, gidiyorum.
Okey, Eray gitsin. Ben lootumu tamamlayıp geri geleceğim arkadaşlar.
Ben neymiş?
Bilmiyorum. Aldım. Arkadaşlar lootumu tamamladım. Ee, Mutant ve M yedi yüz altmış iki var bunda.
Mutant ve
Şöyle atayım işaretimi. Lootumu tamamladım. Üstüm üç seviye. M dört bulamadım ama iyi.
Kanka bendeki o leş sandığı var ya yazan şey.
Hı?
O bende kayboldu. Silip yükleyince.
Nasıl? Ne sandım?
Hı hı.
Niye?
Onu bak. Hani sen şuradan ayarlardan nasıl yapacağım?
Ayarla tekrar. Lobide yaparız. Yani ben de bilmiyorum ama deneriz lobide. Oh be, bu eve girmişim iyi ki. M dördü bulduk. üç x'imiz nerede? üç x tak. M dört de lazer de iyi gidiyor ama çok da tutmaz. Bir şey yok bunda. Şu eve bakalım bir de.
Ayarlardan şuna bakayım ya.
Oo, çift M yirmi dört.
Ne?
Videonun başlığını buldum. Çift M yirmi dört.
M dört.
Gel sen de bak.
Yok kanka ben istemiyorum M dört.
Yo yo alma, arkadaşlara göster.
Korkuyorum. Gördüm. İşaretten gördüm. Görüyorlar şu anda.
Çift M dört buldum arkadaşlar. Videonun başlığı çıktı. Çift M dört buldum. Şöyle daha. <clears throat> Bir de şu yan eve gireyim. Sonra Eray'ın yavaştan yanına gidelim. Aa, dikey tutamak ya. Yes. Lan yerim yok. Şunu at. beş elli altıdan
Ben bir şurada bakmak istiyorum.
şöyle otuzunu, otuz bir tanesini bırak.
Nişan yardımı şunu aç kapatın.
Of, otuz bir tanesini bırakır mısın?
Duvar engellerse etkinleştir kapat.
yirmi yedi tane at.
Mod var ve nişan noktaları
Şunu al. Dikey tutama tak şunu da at. Dipçik ve ağızlık lazım bir tane. Ondan sonra lootumuz full tam.
atlet keman hasar efekti F yeşil. Çok amaçlı işaret yapılmıştır.
Eray ayarlarını ayarlarken ben de şu iki eve bırak. Aa, altı x.
Ayarladım ayarladım oğlum gel.
Okey. Ayarladın mı?
Hı?
Tamam. Lazer atak da. Üstüm boş olmadığı için. Aha Gizoto.
Hile gibi şu an yere bakıyorum adam görmüş mü?
Şu an lootum iyi. altı x'imiz var.
Şu he arkadaşlar bundan sonra bir Rust'a benzeyen bir oyun videosu çekeceğiz.
E, M dörtte.
Sonra Rust'tan sonra ne çekecektik? Roblox.
Hı hı.
Arda'nın kanalında bir tane Arda'nın arkadaşı büyük ihtimal onun.
Oğlum M dört kralı ya.
Arkadaşı mı? Bilmiyorum da. Onun arkadaşı P U B G Mobile gelsin, Arda P U B G Mobile gelsin mi diye sormuş.
Arkadaşım değil ama.
O da gelsin dedi. Ondan bir P U B G Mobile çektik. Ee, Roblox'ta çekeceğiz.
Yani Roblox istiyorsunuz, P U B G de istiyorsunuz arkadaşlar.
Bugün bayağı video çektik. Bir de şu an bir tane Skyblock gönderdim.
Onu geri çekiyoruz.
Onu izlemeyi unutmayın.
Ben de gönderdim. Benim kanalımda daha net izleyebilirsiniz. Çünkü Eray'ın alanı olmadığı için depolama alanı sekiz dakika oldu.
Aynen, çünkü bende depolama, aynen depolama alanım olmadığı için hepsi gitti.
Benimki yirmi beş dakika oldu.
Ben de bunu ikinci bölüm diye göndereceğim.
Aynen, hepsini ben de izleyebilirsiniz.
Sen mi geliyorsun?
Yo, ben tabesindeyim. Şu küçük evlere bakın arkadaşlar. Fişek çıkar genelde.
Çıkabiliyor. Ben bir kere buldum.
Bakın şu bootcamp'in size bir şey göstereceğim. Bootcamp'in şuradaki evlerde şuradaki evlerde yüzde yüz fişek çıkıyor. Ben bir kere gittiydim küçük kulübeden. Fişek buldum. Ama bir daha bulamadım. Yani kanıtlandı.
Kanka bende iki x var, atayım mı sana?
Yo, bende altı x ve üç x var.
Ay iki x demişim. yüz tane beş elli altı.
Yo, bende iki yüz otuz dört tane var. beş, yedi altmış iki de iki yüz on. Yani bolca var.
Benim burada bir ayak sesi aldım. Büyük ihtimalle adam benim ayak sesimi alınca kaçtı.
Oha lan, ne ara on iki kişi almış arkadaşlar.
Yuh.
Biz daha videonun başındayız. Aa, burada kırmızı bir top var. Bu ne acaba? Bakın arkadaşlar. Vurayım mı? Bir şey değilmiş.
Ya o süsleme.
Ya ben de bir şey sandım, sıkıyor mu?
E sana hediye veriyor.
Şimdi verdi mi?
Tövbe tövbe. Ben de bir şey sandım diyorsun ya. Ben, e, o hediye veriyor dedim.
Ne veriyor işte?
Hiçbir şey vermiyor oğlum, öylesine dedim.
Şöyle bombaları sallayalım arkadaşlar.
Niye lan?
Alan yok.
Oğlum ben alırdım.
Ha gel o zaman atayım molotof bomba falan atayım. Kit var da kitleri alamıyorum.
Oğlum.
Ha aldım ikisini de, tamam. Molotof. Burada molotof var, gel al bunu.
Molotov ya boşver.
Şimdi oğlum hile var galiba lan. Bu kadar kısa dokuz dakikadır arkadaşlar.
Kanka bootcamp'teyiz.
Bitti. Bitti dokuz dakika.
Ay Sanhok'tayız.
dokuz dakikadır maçtayız ve dokuz dakika sürüyor abi.
Kanka bootcamp'e zaten o uçaktakilerin hepsi bootcamp'e atladı ki.
Aynen.
O yüzden ölmüşlerdi.
Uçaktakilerin neredeyse yüzde altmışı falan bootcamp'e gitti.
Aynen. Kırkı da bizim dağ mekanına gitti.
Şu an altı kişi var. Bizim bir Kar doksan sekiz M yirmi dört bulmamız gerek.
Dağ mekanında sıra.
Acilen, çünkü
Aa, bootcamp alan dışı kaldı.
adamlar Kar doksan sekiz M yirmi dörtleri var. Bizim daha hiçbir skopumuz, skoplu silahımız yok.
Mutant, mutant var. Ben de mutantı ben güzel kullanıyorum dört x'te.
Okey. Burada da mutant var ama almayacağım. M yirmi dört alıyorum da ben. Lan oğlum sürekli sıkıp duruyorum. Aa tava. Tavayı severim. Nerede? Lan tava. Heh, halıya girmiş.
Ben korktuğum bir yer yüzünden şu an pusuyorum.
Adam mı var?
Ya.
Uzakta mısın bayağı bir benden? altı x mi bu? Bir dakika bakayım. Yok iki x'miş.
Ya kanka şu ee, na kral var ya.
Bu arada gözümüzden kaçan fişek varsa arkadaşlar ne olur yorumlara yazın.
Kaç. Arda ayağını ağzıma sokma sandım.
Pardon. Hızlıca. Şu an tamı tamına beş kişi kaldı. Büyük bir sıkıntı. Alan yani daha koskocaman beş kişi var.
Oğlum on iki dakika oldu. on iki dakikadır maçtayız. yedi kişi kaldı. Benim iki kilim var. Win alacağız.
Benim de iki kilim var.
Bence bir tane daha sana atlayak, bootcamp atlayalım bunda.
Ee, bu kısa olacak mecburen. Çünkü uğraşıp duruyoruz sabahtan beri.
Aynen.
Yani şarjımız bitiyor. Şarjımız dolması kaç saatler alıyor. Bir saat neredeyse alıyor.
Aynen. Arda'nınki bir saat. Benimki on dakikada doluyor. Bu doğru bir de.
P U B G çektikten sonra bunu editleyip yükleyeceğiz. Ondan sonra arkadaşlar bir de Rust'ın gelmesi için şarjımızı elli yapacağız gene. Şu an şarjım otuz altı. Eray'ın şöyle bir sıkıntısı var arkadaşlar. Onun şarjı hemen doluyor ama çok hızlı bitiyor. Benim de benim de çok geç doluyor ama çok geç bitiyor tüm oyunlarda.
Aynen last'ı ama. Kanka şu an en son seksen altılarda bir şeydi değil mi?
Aha, benimki de
Şu an altmış dört.
benimki şu an e, kırk birde otuz altı. O alan vurdu.
Bu alan acıtmaz çünkü üçüncü mü alan, üçüncü alan öyle bir şey arkadaşlar.
Yok kanka. beş falan. Tahmini yani.
Ama acıtmıyor çok. Ben daha yeni girdim. Şu an beş kişi var. O beş kişiden neredeyse hepsinde Kar doksan sekiz ve M yirmi dört var. Bize daha o bile yok.
Nereden biliyorum, belki yok.
Ya vardır çünkü e, adam öldürdüklerinde bakıyordum neyle öldürüyor diye. M yirmi dört, Kar doksan sekiz genelde gözüküyordu. Bu arada şu kulelerde fişek çıkıyor. E, dur dur.
Ha bir kere Arda biz win aldık.
Bak win aldık.
Oyunun sonunda şey çıktı, işaret şey buldum al.
Videoda değildik. Win aldık. Kuleye çıktım bakayım bir şey var mı diye. Fişek buldum oyunu bitirdiğimizde. Sonuncu da bottu. Sıktım havaya. Tam drop geldi. Bir şey oldu.
Lan Arda. Burada dört x M dört var lan.
Oyun bitti. Ha? dört x M dört mü?
Ha.
Diyor ki dört x M dört de oyna. Kesin bir şey olacak.
Al bak burada.
Burada da dört x var mı?
Al M dörde tak oyna. Ben çok güzel oynuyorum var ya.
Susturucu çok güzel gidiyor M dörtte. M yirmi dörtte de. Bulabildin mi skoplu silah?
Ağzım öldü ya.
Alana gidelim, öbür alan geliyor hızlıca.
Çünkü arkadaş ağzım öldü. Arda'nın da ölmüştür büyük ihtimal. Çünkü biz daha demin kahveli şeker yedik.
Evet. Çok iğrençti.
İlk de bir güzel geliyor, sonra da bozuyor.
Şu an adamların nerede olduğunu bilmediğimiz için sıkıntı olabilir. Aa, drop drop.
Ay taşı adam zannettim.
Tam dibimizde. Eray tam dibimizde drop var.
Nerede lan?
Şurada. Yakın. Gidek mi? Gel gidek hızlıca. Umarım adam kesmiyordur drop'u.
Bence o aldırmıştır lan. Ha ben onu bir yirmi beş kişi kala görmüştüm bunu. yirmi beş kişiden kalmış drop kanka sonunda.
Eray bir silahları falan toplamadı, arkadaşlara göstereyim ne çıkacak. Şu an on beş dakika oldu.
Kapı çaldı. Abla kapı çaldı, kapıya bak bir.
Dur. Arkadaşlara göstererek sakın alma be. M iki yüz var. Alacağım mı?
Yo ben sadece bir otomatik susturucu alayım.
Tamam, fulle de Eray'ı kendini. Kanki hemen atla gidelim.
Aslında M iki yüz kırk dokuzu alabiliriz. Sen veya ben alayım kanka. Niye biliyor musun?
Al aynen ya, sen al. Benim şeyim yok.
Yer mi?
Hı hı.
Ben koştum oraya alıyorum.
Koş çabuk.
Evet. Evet. Gereksiz.
Oğlum bu beş kişi de yemin ediyorum yirmi beş dakika yapacağız ya. Atla kanki, dolaşacak biraz.
Kanka on bir dakika.
A K alma A K. M iki al.
Bu arada video rekorunu kıracağız bir günde kaç tane video yapma. Aracı döndürmeye çalışıyorum. Arkamızda sis gördüm. Bir. Ben ne oldu?
Lan mermi değiştiriyorum.
Oğlum kaç dakikadır değiştiriyorsun lan?
Lan M iki yüz mermili olduğu için olabilir mi Arda?
Sabahtan beri bir dakikadır değiştiriyorsun.
A- arabayı üstüme sürüyorum.
Alana girelim. Aslında bu daha güvenli gibi. Şöyle bir çekelim. Ya daha değilmiş gel. Anam! Taşın arkasına geç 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 geç. Sisim var mı? Yok.
Cover'dayım, cover'dayım. Koş bana koş.
Öb öbür yanda gel buraya. Gelebiliyor musun?
Bir tane mermi yaşasam öldüm. Tut.
Kıçını bana döndür.
Adamlar nereden sıktı?
Altta kayada önümüzdeki kaya var ya büyük. Dağ gibi kaya. Onda bak işaret atayım hızlıca. Şunda. Şu köşe. Sağ köşeden bakıyor. Sağdan geldi Eray. Coverlı. Geliyor. Ah be.
Yere yatsaydım alırdım.
Kaçıncı olduk arkadaşlar? Bakalım hızlıca.
Adamın canına bakmak istiyorum.
Dördüncü olduk. Bakalım canına hızlıca.
Bir. Bir on falan.
Beş falan yani. On değil de. Neyse arkadaşlar.
Adamda A V M A U G var.
Bugünlük de bu kadar. Bak öbürleri de şu, şu hemen öbür adamı izleyelim. Busta. Bayıldı bu stet lan. Ölüyor bunlar da.
Bu ölmez A V M'si ve A U G'u var.
Ee, H S yiyebilir. Arkadaş gitti, takım arkadaşı.
Neyse çık artık.
Neyse.
Neyse arkadaşlar bu video bu kadarlık.
Ee, skora bakalım hızlıca.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Eren kanalında izleyebilirsiniz. Bay bay.
Bay bay.